Talebi Sayın Murat Çepni. Buyurun.
Teşekkürler Başkan, Genel Kurul ve değerli halkımız. Evet, 2020 yılıyla vedalaşıyoruz. 2020 yılı tüm dünyada kapitalizmin insanlığa, insanlık alemine açlıktan, yoksulluktan ve savaştan başka hiçbir alternatifinin kalmadığını gösterdiği, açığa çıktığı bir yıl oldu. Aynı zamanda 2020 yılı kapitalizme karşı, yine faşizme karşı bir mücadele yılı oldu. Türkiye'de de yine tüm dünyada gerçekleştiği gibi Türkiye'de de çok, çok derin çelişkilerle karşı karşıya kaldığımız ama bunun yanında çok güçlü direnişlerle karşı karşıya kaldığımız, yaşadığımız bir yıl oldu. Pandemi koşullarında tüm dünya canıyla uğraşırken yine kapitalist şirketlerin, kapitalist iktidarların sermayeyi kurtarma derdine düştüğünü gördük. Türkiye'de de tüm ölümlere, yaşanan sıkıntılara rağmen AKP iktidarının, saray iktidarının bütün kaynakları şirketlere aktardığı ve çarklar dönsün diye, çarklar dönsün, şirketler kar etsin diye işçi sınıfının açlığa mahkum edildiğini gördük. Evde kal çağrıları yapılırken işçi sınıfı fabrikalarda, şantiyelerde, ofislerde çalışmaya, ölüme terk edildiğini gördük. Yine işçi sınıfının açlık sınırında yaşamak zorunda bırakıldığını gördük. İşçi sınıfı milyonlarca insanın açlık sınırının altında olduğu koşullarda bu sınırların çok çok altında asgari ücret tartışmalarının yapıldığını gördük. Yine bu dönemde HDP'ye dönük, halkların birleşik mücadele aracı HDP'ye dönük çok yoğun siyasi soykırım operasyonlarına tanık olduk. Halkımızın, Kürt halkının siyasi iradesine darbelerin yapıldığını gördük. Kayyum politikasının bir devlet politikası olduğunu gördük. Kadın özgürlük mücadelesine en ağır saldırıların yapıldığı yıl oldu aynı zamanda bu. Kadın cinayetlerine, tacizlere, tecavüzlere karşı geliştirilen kadın özgürlük mücadelesine yapılan saldırıları gördük. Yine 2020 yılında ülkenin dört bir tarafının maden şirketlerine, enerji şirketlerine talan edilmesini gördük. Şırnak'ta, Cizre'de, Dersim, Munzur'da, Karadeniz'de, Ege'de, Akdeniz'de enerji şirketlerinin ve bir avuç sermaye gücünün tüm doğayı bir avuç kar için alabildiğine talan ettiği günleri gördük. Evet, ama aynı zamanda 2020 yılı bir direniş yılıdır. 2020 yılı faşizme karşı, kapitalizme karşı teslim olmayan milyonların yılı olmuştur. 2020 yılı umudumuzu kırmak bir yana umudumuzu büyütmüş ve umut dimdik ayakta dedirten bir yıl olmuştur. Evet, 2020 yılını bir direniş yılı olarak geride bırakıyoruz ve 2020 yılı kimin yılı olacak? 2020 yılı direnenlerin yılı olacak. Sendikalı oldukları için işten atılan Cargill işçilerinin yılı olacak.
Gebze'de Baldur işçilerinin yılı olacak. Metro uyum işçilerinin yılı olacak. Bimeks işçilerinin yılı olacak. Maden işçilerinin yılı olacak. Çorum'da Ekmekçioğulları işçilerinin yılı olacak. Yine madenlere karşı direnen köylülerin yılı olacak. HES'lere karşı direnen Karadenizlerin yılı olacak. JES'lere karşı direnen Ege halkının yılı olacak. Termik santrallerine karşı direnenlerin yılı olacak. Nükleer santrallere karşı direnenlerin yılı olacak. Evet, 2021 yılı 2020 yılında direnen, ayakta kalanların 2021 yılında zaferi kazanacağı yıl olacak. Ve biz de HDP olarak, devrimciler ve sosyalistler olarak, demokratlar olarak bu mücadelelerin içerisinde tam ortasında olmaya burada bugün bir kez daha söz veriyoruz. Ve herkese 2021 yılını kutluyorum. Hepimize başarılar diliyorum.